Selam bebek, beraber zıplayalım mı? Kestik. Yeniden. Merhaba, benimle zayıflamaya var mısın? Funny Jump'la beraber zıplamaya hazır mısın? Herkese merhaba arkadaşlar. Yüksek Dozda Yaşam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben de hoş buldum. Bugün muhteşem bir konu işleyeceğiz. Harika bir ürün var elimde ve yaklaşık bir yıldır benle birlikte bu ürün. Ama ilk kez video çekme şansını yakaladım. Neden? Çünkü bir ürünü kullandıktan sonra gerçekten işe yarıyor mu, yaramıyor mu konusundaki kafamdaki tüm soru işaretlerini attıktan sonra biliyorsunuz ki sizlerle paylaşıyorum durumu. Evet arkadaşlar, bu harika ürünle günde yarım saat zıplayarak beş yüz kalori yakmak ister misiniz? Evet, sesleri duyayım. Bence herkes evet demiştir şu an içinden. Hemen ürünle sizi tanıştırıyorum. Gördüğünüz üzere Funny Jump ürünümüz arkadaşlar. Ben lansman ürününü almıştım. iki sene oluyor yaklaşık alalı. O zaman aldığımda altı yüz T L'ydi. Şu anki e, çeşitlerinde sanırsam dört yüz T L ile altı yüz T L arasında fiyatlar değişiyor. Tek bir ayakkabı otuz altı numaradan kırk üç numaraya kadar oluyor arkadaşlar. Aynı zamanda bu Funny Jump ha, e, yüz kırk kilo ağırlığındaki insanlara kadar uyumlu, bilginiz olsun. yüz kırktan sonrası için maalesef ki uyumlu değil. Zıplama hareketi yaptığımız için hemen videonun şu kısmında ekliyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde zıplama hareketi yaptığımız için yüz kırk kilo ağırlığın basıncını düşünebiliyor musunuz? Ben şu an elli bir nokta iki yüz gramım. Yalnız elli bir değilim. elli bir buçuk da değilim. elli bir nokta iki yüz gramım ve elli bir kilo iki yüz gramın <laughs> basıncıyla yüz kırk kilonun basıncı bir olamaz zaten. O yüzden maksimum kapasite yüz kırk kilo arkadaşlar, bilginiz olsun. otuz altı numaradan kırk üç numaraya kadar herkese oluyor. Ürünü şöyle kısaca tanıtayım. İç botu var. Aynı patendeki aksesuarlar tarzında iç botu var arkadaşlar. Şurada iki tane klipsi var. Ayak numaranıza göre, ayağınızın şekline göre tık diye yapıştırıyorsunuz. Zaten klips oturduğunda size bir tık sesi geliyor. Lütfen ilk başlıyorsanız eğer bir yere tutunarak mümkünse kalkın ve yanınızda mutlaka destekçi bir kişi olsun ki ani tansiyonunuz düşebilir, e, Ürünle birlikte fazla hareket yaptığınızdan dolayı yorulacaksınız. Kalp atışlarınız değişebilir. Sakın ama sakın korkmayın. Ama kesinlikle ilk birkaç gün yanınızda birisi olsun muhakkak arkadaşlar. Ve yanınızda net söylüyorum üç şişe yarım kiloluk sulardan taşıyabilirsiniz. Çünkü malum terledikçe su içeceksiniz. Gelelim ürünün alt tabakasına. Gördüğünüz gibi Goodyear gibi bir lastiği var arkadaşlar. İsterseniz ev içinde, isterseniz dışarıda da kullanabilirsiniz. Ormanda gezerken, dilerseniz kamp alanlarında, dilerseniz sahilde, dilerseniz normal sokak aralarında da kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve lastiği zaten şu kısmı belli bir süre sonra aşındıktan sonra e, bu satılıyor arkadaşlar. Tekrardan alabilirsiniz. Ya da iç botunuz eskidiyse bunu da aksesuar olarak tekrardan alabilirsiniz arkadaşlar. İki senedir ben sokak dışında kullanmadım. Tamamen biliyorsunuz spor odam var benim. Orada kullandım ürünü. Ama herhangi bir erime olmadı. Yarım saat zıpladığınızda arkadaşlar beş yüz kalori yakıyorsunuz. Yani bu ne demek ki? Var olan yağınızdan vermiş oluyorsunuz. Doğal olarak kalori açığı ortaya çıkacağı için de işte bunu burada çok güzel düzenli beslenerek hem de ek takviye olarak protein ağırlıklı beslenerek ne yapıyoruz? Vücudumuzu hem sağlıklı bir şekilde korumuş, spor yapmış, hem vereceğimiz kilolar tarafından yağdan eritmiş, hem de tekrardan aynı kaloriyi kötü besinlerle değil ama protein olarak alırsak eğer ve bu kalori durumlarında siz ayarlarsanız çok kolay kilo verebilirsiniz sağlıklı bir şekilde, bunu unutmayın arkadaşlar. Evet, bir dönem ben sağlıksız bir kilo verme şekli yaşadım biliyorsunuz ki bir ayda on üç kilo. Her baba yiğidin harcı değil tabii ki. Ben yaptım. Evet. Buna teşvik ediyor muyum? Kesinlikle hayır. Ben yaptım diye siz yapmayın. Ben söyleyeyim size ama siz uygulamayın arkadaşlar. O yüzden e, benim gibi sağlıksız kilo değil de <laughs> sağlıklı bir şekilde kilo vermek istiyorsanız arkadaşlar mutlaka mutlaka bu söylediklerime kulak açın. Kulaklarınızı komple açın. Hatta gözlerinizi de açın <gasps> diye kalacaksınız çünkü bundan sonra anlatacaklarım için. E, şu anda ben bir kür uyguluyorum arkadaşlar. Instagram'da adresini takip edenler varsa aranızda. Instagram'da da geçen akşam yayınladım dokuzuncu günüm diye. Bugün onuncu günüm bitti. on birinci günümün içindeyim arkadaşlar. on bir gündür e, biliyorsunuz ki sele bisikletler var, böyle kısa sporcu bisikletleri diye ama böyle gidenlerden değil kalanlardan. E, bildiğiniz spor bisikletinden arkadaşlar günde sabahları yarım saat boyunca onu yapıyorum. Akşamları da Murat arkadaşımın sayesinde daha önce zayıflarken uyguladığım yoğurt kürünü e, bu spor yaptığım on beş gün fit on beş gün aralıksız olarak yoğurt kürünü de başladım arkadaşlar. Yoğurt kürünün içinde ne var açıklamaya yazacağım ama buradan da size kısaca anlatayım. Yoğurt kürümüzün içinde bir pul biber var. Yani dört kaşık yoğurda, bildiğiniz ev yoğurdu olsun mümkünse, bir kaşık, bir çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı zerdeçal, bir de iki tatlı kaşığı limon suyu. Ama limon suyu satılanlardan değil, bildiğiniz limonu alın evde sıkın. iki tatlı kaşığı olarak yoğurdun üstüne dökün.
Hepsini bir arada karıştırın ve yatmadan bir saat önce mutlaka yiyin arkadaşlar. Hem biliyorsunuz fazla yağlarınızdan kurtuluyorsunuz, hem de fiziğinizdeki önemli miktardaki değişimi gözler önüne seriyor. İnanın on beş gün boyunca siz bile inanamayacaksınız. Ben onuncu günü bitirdim. Vücudumdaki değişiklikleri gözle görülür bir şekilde gördüğüm için sizlere kesinlikle tavsiye ediyorum. Eğer ki Funny Jump almak istiyorsanız işte bu kürle birlikte de uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Funny Jump'ın sitesini aşağıya koyacağım. Trendyol, N on bir, hepsi burada gibi firmalarda da var ama kendi sitesini de ben aşağıya bırakacağım. Oradan da satın almak isterseniz alabilirsiniz. Evet, sele bisiklet demişken arkadaşlar, sabahları biliyorsunuz yarım saat yaptığımı söylemiştim. otuz dakika süre içerisinde arkadaşlar yaptığım kalori, benim kalori açığım üç yüz oluyor. Yani üç yüz kalori yakmış oluyorum otuz dakikada. Peki Funny Jump için ne kadar oluyor? otuz dakikada tamı tamına beş yüz kalori yakabiliyorsunuz arkadaşlar zıplayarak. Aynı zamanda kendi bir ağırlığı var biliyorsunuz ki ayağınızda. Hem ayak, e, ayağınızdaki kasların çalışmasını sağlıyor. Ağırlıktan dolayı da bir aşağıya çekim var. Aynı zamanda basen bölgenizi eritmek istiyorsanız bu sizler için çok önemli. Hem zıplayarak baseninizi hem vücudunuzdaki fazla yağları, en önemlisi ve en önemlisi hepimizin sorunu selülitlerden zıplayarak kurtulabiliyoruz arkadaşlar. Ben hızlı kilo vermemden ötürü bayağı bir selülitim oldu. Ne kadar spor yaparsam yapayım o dönemde biliyorsunuz ki kiloyu hızlı bir şekilde verdiğiniz için vücut bir kere saçmalıyor. Diyor ki dur bir dakika ya, ben şimdi diyor böyle bir şiştim, birden kilo verdim ve kilo vermemle birlikte diyor vücudum söndü. Yani balonu düşünün, balonu şişir, şişirmeden önceki halini görüyorsunuz, fit. Doğru değil mi? Evet. Şişirdikten sonraki kısmında bayağı bir şişirdiniz ve tekrar bıraktınız balonu. Açılma yapmış oluyor balon ve bu açılmadan sonra belli bir yerlerinde pörsüklükler oluyor. Vücudumuzda aynı bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şiş olan kısımlar indikten sonra hafif hafif delikli kısımlar. Eğer ki cildiniz tamamen kuruysa, ki bu çok kötü bu durum, hiç sevmiyorum. Sivilceli ciltler için biliyorsunuz yağlı ciltler ne kadar sorunluysa kuru ciltler için de kilo alıp vermek o kadar sorunlu. Neden diyeceksiniz arkadaşlar? Hemen açıklıyorum. Çatlama imkanı çok yüksek oluyor. Kilo alıp vermede kuru ciltler, e, Allah muhafaza diyelim şöyle tahtalara vur diye. E, kuru cilt olmadığım için şanslıyım. Bu konuda çatlam yoktu ama e, bariz selülitlerim vardı arkadaşlar. Nasıl çıkıyordu? Evet, karanlıkta fotoğraf çekildiğimde selülitlerim çıkmıyordu. Ancak ışığa doğru ters açıyla çekildiğimde böyle dalgalanmalar gözle görünür şekilde vardı arkadaşlar. Sonra ben sporu daha hızlı yapmaya başladım bir sene içerisinde.
Biraz daha toparlandı bacaklarım. Kaslarım gelişmeye başlandı. Ama hemen geçti mi? Hayır, geçmedi. Bu sürede ne yapmaya başladım? Bisiklet kullanmaya başladım. Bisiklette de birazcık azalmaya başladı. Bu süre içinde tekrar Funny Jump'a başladım. Karantina döneminden dolayı istediğim kadar evde spor yapayım. Belli bir süre sonra sıkılıyorsunuz arkadaşlar. Hiçbir şey görmediğiniz için sadece iş, spor, yemek ye, uyu. Bu oluyor. O yüzden hayatımı biraz daha motivasyona sokayım dedim. Ee, tekrar Funny Jump'a başladım. Ee, dışarıda bu sefer havuz kenarında zıplıyorum ve aynı zamanda sahilde yürüyüşlerde kullanacağım arkadaşlar. Bir gün funny jump yapacağım. Bir gün de kendime paten aldım arkadaşlar. İnşallah yarın gelecek. Onun da videosunu çekeceğim sizlere. Paten benim çocukluk aşkım. Kısaca şimdilik özetleyeyim ama e, bir sonraki videomuz paten, patenle alakalı olacak, bilginiz olsun. Funny Jump'ı dediğim gibi almak istiyorsanız mutlaka ama mutlaka siz de benim gibi araştırın. Aklınıza takılan sorular varsa bana aşağıya yazabilir ya da sosyal medyalarımdan ulaşabilirsiniz. Ürün çok eğlenceli. Eğlenerek kilo vermenin bir yanı Funny Jump diyebiliriz arkadaşlar. Ee, başka soru olarak gelebilecek kısım kırk üç numaraya kadar dedim. kırk beş numaralar maalesef ki olmuyor. Ama özel üretim yapıyor mu firma, bununla alakalı hiç bilmiyorum. Yurt dışında çok kullanılan bir ürün. Kangoo Jump diye geçiyor. Oradan da araştırabilirsiniz. Türkiye'de de Funny Jump olarak geçiyor. Bununla alakalı e, gerçekten spor yapmak isteyen, aktivite yapmak isteyen arkadaşlarınızla birlikte üç dört arkadaş toplanıp birer tane alsanız ve bunu her hafta sonu yapsanız kendinize güzel bir ödülle değerlendirmiş olursunuz. Hem de sağlıklı bir şekilde kilo vermek, dilerseniz sadece eğlenmek için de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ama yurt dışında çok kullanılıyor ve bunların partileri bile var. Hatta böyle e, ormanlara, yürüyüşlere gidiyorlar. Funny Jump'larla Kangoo Jump da aynı zamanda e, dans ediyorlar arkadaşlar. Ve ben gerçekten imreniyorum onları izlerken. Ee, İnşallah da Türkiye'de çok fazla kullanımı artar ve hep beraber bizler de bir şey yapabiliriz. En azından Yalova küçük bir yer, belki birkaç arkadaşım alırsa hep birlikte başlarız ve bize katılacak çok insan var diye düşünüyorum arkadaşlar. Funny Jump'ın arkadaşlar birçok rengi var aynı zamanda. İç botu da değişiyor. Pembe, turuncu, mavi isterseniz alabilirsiniz. Ben dediğim gibi lansman rengi beyazı çok sevdiğim için beyaz aldım arkadaşlar. Bir de e, ve de gerçekten dışarıda da giydiğinizde dikkat çekiyor. Boyunuz bir otuz santim falan yükseliyor. Dışarıda böyle bir havalı gidiyorsunuz yani. Herkesin gözü mutlaka sizin üstünüzde oluyor arkadaşlar. Bunu bilin. Çünkü ben bahçede bile zıplarken böyle minibüsten böyle geçenler, minibüsçülerin falan kafası dönüyor. Bu ne yapıyor burada diye. Ayağımdaki ne falan diye. Mutlaka mutlaka dikkat çekeceksiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz sigarayı bıraktım. Uzun zamandır da alkol içmiyorum aynı zamanda. Tamamen kendimi sağlıklı yaşama adadım diyebilirim aslında. O yüzden fiziğim çok daha hızlı bir şekilde düzene girmeye başladı. Çok şükür, Allah'ıma bin şükür. Cildimde bile değişmeler oldu. Bazen ne kadar e, pahalı ya da en iyisi, en iyi cilt kremlerini sürerseniz sürün, cildiniz e, istediğiniz görünümü vermez size. Erken yaşlanma belirtileri çıkar ortaya. Bazen bana diyorsunuz ya Nurcan sana karantina yaramıştı. İşte spor yapmaktan, düzenli beslenmekten ve aynı zamanda Kendimi motive etmekten geçti hepsi. Çünkü ben de sizin gibi en az sizin kadar sıkıldım. E, ve biliyorsunuz ben çok gezen bir insandım. E, evde oturmak bana kilo anlamında yaramadı ama cilt bakımı anlamında ya da motivasyon anlamında yaradı. Bayağı bir kitap okudum bu dönemde de arkadaşlar. Ee, inşallah tez zamanda ülkemizin üzerinden bu kara bulutlar dağılır. Bizler eskisinden çok daha iyi bir hal alırız diye umut ediyorum. Evet arkadaşlar, kanalıma ilk defa geldiyseniz bu video sayesinde hoş geldiniz. Bana abone olup destek olursanız çok sevinirim. Bunun haricinde bu videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, bu videodan arkadaşlarınızın da haberi olsun isterseniz paylaşmayı unutmayın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.